Yılmaz kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün gençler ee, Gang Beast oynuyoruz arkadaşlar. Waves bölümün Waves modunda Gang Beast oynuyoruz arkadaşlar. Hemen start'a basayım arkadaşlar. Waves'i bilmeyenler için, Gang Beast'i bilmeyenler için arkadaşlar, bir adam oluyorsunuz ve rakiplerinizi bazı haritalarda aşağı atmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Waves dediğimde sıra sıra adamlar geliyor. Şu an karşıma gördüğünüz gibi onlar beni aşağı atmaya çalışıyor. Ben de onları aşağı atmaya çalışıyorum. Arkadaşlar Wave dörtte sona eriyor. Wave dörde kadar gidebilir miyiz bilmiyorum ama gitmeye çalışacağız. Arkadaşlar. Başladı şu anda. Şu kırmızılı olan benim arkadaşlar. Diğerleri düşmanlar. Onlar beni aşağı atmaya çalışıyor. Ben de onları aşağı atmaya çalışıyorum. Biraz <laughs> komik bu oyun. Gördüğünüz gibi sallanarak sallana sallana yürüyoruz. Hemen şöyle. Hadi. Hadi. Okey, bakın arkadaşlar şimdi bunu aşağı atacağım. Hayır hayır hayır. Aa, baba. Oğlum gel. Düz koydum. Bakın arkadaşlar birisini aşağı attım. Şimdi sen kaldın, gel. Bu en kolay bölüm arkadaşlar. Birinci bölüm. Sonra iki, üç, dört diye gidiyor. Göster. Ha. Aha bunu da var. Bunu da atacağım. Hop görüşürüz. Wave biri gördüğünüz gibi başladı, complete diyor. Şimdi Wave iki geliyor. Birinciyi tamamladık. Wave ikide gördüğünüz gibi daha çok kişi geldiler arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu video on like gelirse Gang Beasts'in ikinci bölümünü çekeceğim. Eğer isterseniz de arkadaşımla da oynayabilirim. Biliyorsunuz bir önceki bölümde, bir önceki videomda Roblox videosu çekmiştim. Arkadaşlar bu arada pazartesi günü video atamadım. Bugün de cuma değil. Sıkıntı oldu. O yüzden cuma'nın videosunu bugüne attım. Sonra pazartesi günü yine bek yine video atacağım. Oğlum çok güçlü bunlar. Hadi bu kim be kadın? Aa! Aa, hayır. Oha oha hayır. Hayır, elden ele. Öleceğiz öleceğiz, elden ele. Elden ele yapıyorlar bize. Kaç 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 elden ele yapıyorlar. Kaç kaç kaç. Bakın şimdi benim tuzağım var burada, gel. Al. Al al al. Al burada al. Dur şu anneyi bir, bayıldı bir anneyi atsak bir. Aa, aa ben düşeceğim. Aa! <laughs> Uçtuk adamlar. Çocuk bak. Seni de. Oha, tabela yıkıldı. Çüş çüş. Oha çüş. Bayılttılar. Atacak atacak. Atamadılar. Yes yes. Hayır düşmeyeceğim. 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 Düşmeyeceğim lan düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Hayır hayır düşmeyeceğim. Hayır. Hayır düşmeyeceğim. Hayır. Hayır düşürmeyin beni.
Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Aha, çocuk çocuk çocuk. Çocuk çocuk çocuk. Hayır atamadım, hayır. Hayır ben düşmeyeceğim. Hayır atamadım, hayır. Hayır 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 düşmeyeceğim. Hayır hayır. Game over. Birinci bölümümüz olmadı. Hemen ikinciye giriyoruz. Bakalım Wave ikiye kadar gidebildik de hiç kimseyi düşüremedik. Bakalım Wave nereye kadar gideceğiz ikincisinde. Hep aynı haritalar yine arkadaşlar. Wave bir. Az önceki bölümde ilk gelenler bayıldım ben. Arkadaşlar oyunda bayıltıp atıyorsunuz. Bir belli bir yer var. Oraya vurunca bayılıyor. Bakın mesela böyle ben yumruk sallarken bayılıyor. Böyle de aşağı atıyorum. Hiçbir şey yapamıyor bayılınca. Ben de bayılıyorum tabii. Onlar da beni oradan atıyor. Bayılmadan da atabiliyorsunuz ama çok zor. O yüzden böyle vuracağım. Mesela bayıldı bak. Mesela ben bu çocuğu çok zor atıyorum. Ah. Hemen. Şimdi Wave iki geliyor. Wave ikide eğlenmiştik diğer günde. Bakalım şimdi eğleneceğiz mi? Arkadaşlar cuma günü Minecraft videosu çekmeyi düşünüyorum ama bilmiyorum. Nasip olur mu? Olmazsa mesela bakarım bu video on like'dan fazla gelir ya da on like gelir. Bunun devamını çekerim. Hadi oha hadi gelmeyin gelmeyin. Hayır hayır hayır. Oğlum sizle mi uğraşacağım? Kafa kafa atarım böyle size. Pat pat. Dur yakın yanlış yere kafa attım. Pat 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 kafa atarım sana. Pat. Kafa. Öyle. Gelin bakayım. Gelin, gelin buraya gel gel gel. Oğlum teker teker gelin teker teker. Ha çocuğu bayılttım. Ha ben de bayıldım. Hayır bak atamazsınız beni. Atamazsınız ki. Atamazsın ki. Atamazsın ki. Atamazsın ki. Atamazsın ki. Geber. Aha! Camı kırdım. O camdan da düşürebilirim şu an arkadaşlar onları. Ama çok zor. Küçücük çünkü cam. Aa! Hayır aşağı atlıyorum. Oha! Kaç kişi tutuyorsunuz ya? Haksızlık bu ya. Üçe tek. Az önce o bir yanında yine baba gidelim galiba. Bak camlar. Abi hep bayıltıyorlar bunlar beni ya. Kaç kişi tuttunuz? Ne yapıyorsunuz? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel gel gel. Oğlum bir çaktım ölüyorum zaten ya. Oha çocuk beni nasıl kaldırdı öyle? Devam Aha. Oğlum ben hep bayılıyorum. Kaç kişi tutuyor bunlar? Ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz ya? Tövbe tövbe. Hayır aşağı gitmeyeceğim. Hayır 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 gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim lan. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Of, of, of. Gitmeyeceğim. Abi beni yine bayılttı bunlar. Hayır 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 kaldırmayın. Hayır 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 bırakmam ki sizi. Hayır. Bu sefer daha ilerledik çünkü polisi de yanında götürdüm. <laughs> Baba ikide bir adam düşürdük sadece. Bakalım devam ediyoruz. Bu sefer kaç kişi düşürebileceğiz? Baba bir. Başladık yine. Gelin gel gel. Baba bir kolay ya. Çocuk bak sen çok oynarsın ha. Ya anne atamadım uyandı ya. Çocuk yüzünden. Al işte. Ne yapıyorsun lan? Sana kafa atarım burada. Al sana kafa. Al sana kafa. Al kafa. Oh nasıl kafa. Çocuk bak anneni bırak atacağım anneni atacağım. Annene bay bay de. Kendine de bay bay de. Hayır olmadı. Çocuk bak seni alacağım. Ne oldu? Ne oldu? Abale. Ha. Baba bir artık kolaydı. Baba ikide çok kişi geliyorsunuz ya. Çok kişi. Kafa atarım. Kafa işte bu kafa. Kafa çocuğu bayılttım. Onlar da beni bayılttı. Allah sizi. Bu bölümde son olsun arkadaşlar. Oğlum gebersene ya. Bir anneni babanı atamadım ha. Aha baba gitti. Yaşasın yaşasın baba gitti. Hayır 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 dur dur dur. Diğer bölümden daha iyi gidiyoruz şu anda. Bir kişi gidiyoruz. Yine bir kişi ama şu an bir kişi götürdüğümüzde hayatta değil. Ben hayattayım. Hayır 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 düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim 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 düşmeyeceğim. Bu tur son olsun arkadaşlar. Ya oğlum düşmeyeceğim. Hayır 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 hayır. Çocuk, aha çocuğu bayılttım. Çekil lan hemen. Ya oğlum bu çocuk çok kaynaşırsınız ya. Allah'ım yarabbim. Aha anne yaptım. İşte bu. İşte bu çocuğu da atacağım. İşte bu çocuğu da atacağım. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Aha çocuk da bayılttım. Çocuğu da bayılttım. Çocuğu da bayılttım. Git sen de aşağı. Ne yapıyorsun? Aha arkadaşlar şimdi Baba üç. Oha! Onlar ne? Dayılar geldi. Dayılar kaç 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 kaç. Dayılar geldi. Abi yapmayın lütfen. Abi abi lütfen bak. Aha dayı dayı bayıldı lan. Dayıyı nasıl atacağım ben? Dayı seni nasıl atacağım? Hayır! Hayır! Ama en iyi Baba üçe kadar geldik arkadaşlar. Bunu teklif edeyim, Baba üçe kadar geldik. Burada videomuz sona ersin arkadaşlar. Eğer devamını istiyorsanız söylediğim gibi on like atabilirsiniz arkadaşlar. Pazartesi günü belki pazartesi yine salıya ertelenebilir. Ama ertelenirse zaten siz takipte kalın. Evet arkadaşlar hepinize görüşürüz ve bay bay.